İyi akşamlar sevgili Kantin TV izleyenleri. Labarna'nın sunmuş olduğu Çat Kapı programıyla ekranlarınızdayız. Bu akşam yine bir öğrenci evine misafir olacağız. Bakalım bu akşamki ev nasıl bir halde? Hep birlikte görelim. Evet sevgili Kantin TV izleyenleri, bu akşam Emre arkadaşımızın evindeyiz. Bakalım Emre'nin evi nasıl? Hep birlikte görelim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kantin TV'den geliyoruz Çat Kapı programından. İsim neydi?
Emre.
Emre, senin odan galiba burası.
Evet, burası benim odam.
Odan biraz dağınık. Yatağın toplu ama ona şaşırdım.
Dağınık. Her zaman toplarım dağınık derken kitapları koyacak yer yok, o yüzden böyle.
Sigara paketlerinden ismini yazmışsın.
Evet, öyle olmuş. Ben de boşa <laughs> boşa gitmesin dedim, öyle yazayım dedim.
Çok şık olmuş. Çok güzel olmuş. Öğrenci evlerinde görüyoruz, biriktiriyorlar ama daha bir eser ortaya çıkaran yok.
Hı hı.
İlk olarak sen çıkartmışsın. Bu açıdan tebrik ediyorum seni.
Evet.
Bilgisayarım burada. Odam biraz işte eşyalardan dolayı dağınık.
Evet. Aynen öyle, ondan dolayı.
Bunlar ne abi?
Onlar kahvaltılık, yiyecek, içecek.
Neden senin odanda duruyor da mutfakta durmuyor?
<laughs> Mutfak birazcık soğuk olduğu için o yüzden benim odamda duruyor.
Bir bardağın içinde küp şeker görüyorum.
<laughs> Ya şimdi <laughs> mutfağa gidip almaya üşendiğimiz için alıp böyle odamıza koyuyoruz, o yüzden.
Peki burada kettle tarzı, çaycı tarzı makineleriniz var mı?
Evet var, kettle'ımız var.
Mutfakta mı yoksa odalarınızda mı duruyor?
Yok yok, mutfakta duruyor, o kadar da değil ya.
Yani şimdi şekeri almaya üşeniyorsanız kahveyi de yapmaya üşenirsiniz bence.
<laughs> O kadar da değil. Yok, o kadar da değil. Ya herkesin ayrı odasında duruyor. Orada yapıp alıp gelip burada hani sürekli içtiğimiz için o yüzden öyle oluyor.
Abi bu ne ya? Yağ bile kişisel mi almışsınız?
Ya kısmen aslında öyle <laughs> oluyor ama şimdi buna diyecek bir şey de yok. Bu nasıl çevrilir ki?
Bu nasıl çevrilir? Çevir abi.
Yani bu çevrilmez de ya, öyle işte alıyoruz, kalmış odada depolama yaptığımız için.
Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman, basmada fistan.
Aynen öyle, aynen öyle.
Bakıyorum başka çöpün de olmuş.
Başka da hiçbir şey yok. Aynen öyle. <laughs> Onu da halledeceğiz inşallah.
Ya utanma utanma, biz bizeyiz, yabancı yok.
<laughs> Çok kötü oldu bu ya.
Yo, gayet güzel oldu bence.
Yo yo, <laughs> şey olmadı.
Biraz dağınık.
Ya masa dediğim gibi koyacak yer yok.
Biraz
Mecburen böyle oluyor çalışırken falan, ondan dolayı.
tamam masayı anlarım da onu toplayamazsın ama o yiyecekleri <laughs> toplayamazsın.
<laughs> Yani onu aynen toplayacak bir durum yok.
Bir bakalım diğer arkadaşların odasına da bir bakalım.
Tabii ki o zaman.
Kaan'ın odasına girişte zaten çaktık. Işık yok.
Aynen. <laughs>
Lazım olmuyor mu ışık?
Yok, gerek yok, sabah okulda oluyoruz. Daha doğrusu akşam ikinci öğretim gittiğim için gece geliyorum sadece, öbür türlü yok.
Gündüzleri evde oluyorsun. Onda da ışığa ihtiyaç duymuyorsun.
Aynen. İşe hiç gerek yok aynen.
Gene bir peluş buldum.
<laughs>
Gene bir yatakta peluş buldum sevgili izleyenler. Senin mi abi bu?
Kız arkadaşımın da.
Kız arkadaşın da sende duruyor herhalde.
<laughs> Aynen artık ben de.
Sarılarak yatıyorsun.
<laughs> Gibi.
Yani bunu inkar edemezsin.
<laughs>
Bu seferki yataktan çıktı.
Aynen.
Bakalım burada ne var? Kalpli yastık.
Evet, kız arkadaşım kendi el yapımıydı.
Evet sevgili izleyenler, çıktıkça çıkıyor.
<laughs> Çok fazla
Maşallah.
Aşkım baksana bana, aşkım, aşkım.
karıştırmıyorum.
Karıştıralım abi, bakalım neler var başka. Valizlerim var burada. Gel. Gel, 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 gel.
<laughs>
Abi bunlar ne?
Bu benim gömleğim ama kötü durumda. Bunlar da yani içinde ama karışık.
Onlar niye valizlerin oraya atılmış?
Hızlı giyinip çıkardım. Mesela tişörtüm de buradadır direkt böyle.
Hızlı giyinip çıkardığın için mi yoksa biz arkadaşın odasına bakarken saklamak amaçlı mı?
<laughs> Yok gene bunların hep yeri burasıdır.
Aynen öyle.
Böyle atılır bunlar.
Benim odama bakarken topladı o.
<laughs>
Abi şurayı bir çeker misin? Gardırobun yarısı burada, kalan yarısı dolapta herhalde.
Aynen.
Bakalım dolaba da bakalım.
Oraya hiç bakmasak.
Bakalım bakalım. Çek abi. Al. Abi bu ne?
Onlar kirli çamaşırlar. <laughs> Yıkanacak onlar.
Kirli çamaşırları buraya mı atıyorsun?
Temizler kapının arkasında, kirliler orada.
Abi senin giyecek hiçbir şeyin kalmamış ama ben sana diyeyim.
<laughs> Çamaşır makinemiz bozuk. <laughs>
Kibrit zulan var.
Aynen.
Benden sana bir tavsiye, bunu yak direkt. Kurtul.
<laughs>
Başka türlü kurtaramazsın çünkü bunu. Bu senin saatin mi?
Evet.
Maşallah duvar saati gibi.
Aynen. <laughs> O da zor da kız arkadaşım hediyesi diye şey yapamıyorum.
Zor olmuyor mu bunu kullanmak? Hediye.
<laughs>
Bir gönderme mi var yoksa beğenmedin mi hediyeyi?
Yok göndermemekten değil, çok eli de yoruyor aslında, çok ağır.
Ağırdır tahmin ediyorum.
Ondan dolayı öbür.
Üçüncü arkadaşın odasının önündeyiz. Atilla uyuyor. Kapısını çalıyoruz, belki uyanır.
Sıkıntı yok, yabancı değil.
Neyse salona bakalım o zaman. Burası mı salonunuz?
Orası da salonumuz.
Orası boş ama.
Boş. Kullanmıyoruz. Perdelerimiz var. Işığımız yok.
Işık gene yok.
<laughs>
Abi salonunu da kullanmıyorsunuz.
Benim değil bu da.
Vallahi bunları
Komple arkadaşın eseri. Ben hiç kullanma, o tür şeyler yemem ben.
ama balıkları senin odanda gördüm ben.
Yo, balıklar benim odamda da iki paket zaten, iki paket bildiğiniz üzere paketin komplesi burada olduğu için yani benim olma ihtimali sıfır. Benimki daha duruyor açılmamış olarak.
İnanalım mı?
Ben zaten balık sevmiyorum. <laughs>
Yalan.
Abi çok güzel satıyorsunuz. Herhalde yemeklik malzeme var.
Ciğer, tavuk falan var.
Ciğer, tavuk.
Öbür türlü sularımız kesik 3 gündür.
Aynen. Aynen 3 gündür
Sular kesik.
3 gündür sular kesik.
sularımız kesik olduğundan dolayı Burhan Bey.
Faturayı yatırmadığınızdan dolayı mı yoksa başka bir sıkıntı mı?
Yok yok, genel herkesin kesilmiş.
Mahallenin genel şeyi var. Aynen.
Arıza varmış ondan dolayı.
Doğalgaz yapısına dolayı.
Zaten suyla pek bir işiniz yok gibi geldi bana.
<laughs> Yok o kadar da değil ya.
Yani o odaları gördükten sonra.
Şimdi bulaşığın sebebi de kesin su yok diyedir.
Orada.
Aynen, su yok diye. Zaten çok da bulaşığımız yok görüldüğü üzere.
Gerçekten yokmuş.
Vallahi yok yani. <laughs>
Abi zaten konserve yiyorsunuz ya gördüğüm kadarıyla.
Genelde hazır, evet, hemen yapıp okuldan yorgun geldiğimiz için hemen yapıp yiyoruz, o yüzden öyle oluyor.
Çoğu zaman da arkadaşlar da yiyoruz bulaşık çıkmasın diye.
Ya çoğu zaman da aynen <laughs> öyle oluyor.
<laughs>
Abi tam öğrenci evsiniz.
Aynen.
O Atilla arkadaşımızın odasını da çok merak ediyorum ama uyuduğu için giremiyoruz bir türlü.
Onun kalkması çok uzun ya.
Onun kalkması çok uzun sürer.
Biz bazen bir saat uğraşıyoruz kaldırmak için ya.
Bazen öldü falan <laughs> zannediyoruz hatta çıkmayınca.
Aynen.
Uyandırabilirseniz onun da bir odasına girelim.
16 saat, bir ara 16 saat uyudu kendisi.
Yok, 20 saat. Bir ara 20 saat uyudu.
20 saat mi?
Biz gerçekten öldü zannettik.
Öldü zannettik, aradık falan, artık öyle kaldırmıştık arkadaşın
<laughs> Bazen.
20 saat.
kendisini de bayağı.
Kaan abi senin oda ölmüş.
Eyvallah.
Direkt onu kitle, salona yerleş. Salon daha temiz.
Benim oda en düzenli benim oda vallahi, hiç kusura bakmayın. Laf etmeyin benim odama.
Vallahi hiç kusura bakma ama senin oda da çok güzel değil.
Ya sadece bir o yiyecekler kısmı sıkıntılı, o kadar. Onun haricinde düzenliyimdir. Kitapları koyacak yer bulamadığımdan dolayı masamın üstü öyle yani,
Çok güzel
Ya bir de çok kötü yakaladınız.
ondan dolayı.
bahaneler bunlar.
Suyumuz yok karşımızda. Çok kötü yakaladınız.
Aynen.
Aynen.
Çok kötü yakaladın, suyumuz yok.
Ne diyeyim ben size artık yani Allah'a havale ediyorum, ne diyeyim.
<laughs> Son senemiz zaten ya.
Allah yardımcınız olsun.
Son senemiz aynen öyle.
Kurtuluyoruz diyorsunuz.
Aynen öyle.
Aynen 3 ay sonra
Direkt bu evi de artık
3 ay sonra.
evi dezenfekte edip çıkacağız.
kitler, yakarlar.
Aynen.
<laughs>
Başka türlü temizlenmez bu.
<laughs> Aynen öyle olacak. Evet.
Berat çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Rica ederiz.
Bizi misafir ettiniz.